Yapıştırdınız ya?
Bak stickerlar yapıştırdık.
Annem bunlar sticker değil bunlar.
Stickerlar yapıştırdık.
Sticker birincisi onun düzgünü.
Anne bir öbürüne versene.
Hayır bu benim. Bu benim. Bu benim. Bunu ben yapıştırdım.
Anne sen yapıştırdın.
Ben yapıştırmadım hiçbir şey.
Alayım.
Anneciğim bunlar sticker değil. Bunlar yara bandı. Gel koluma yapıştıralım.
Dur.
Aç koluma yapıştır onu.
Yapayım.
Düşürdün mü? Bana. Dur. Annem bunlar buradan çıkıyor. Hii, Rüzgar bunlar buradan çıkmıyor. Rüzgar ne yaptın? Annem. Vallahi çıkmıyor. Rüya yardım.
Anne yapma, dur.
Allah. Annem çık.
Anne.
Ha çıkıyormuş. Tamam tamam yapıştır. Yapıştır tamam. Ha sesim çıkartma. Hii, ona ne oldu ya öyle? Niye bunun bacağı yarım?
<laughs>
Rüzgar niye yarım kaldı?
Ben bir kere bekledim.
Neden
Sonra beklediğim zaman sana ne konuştum? Yırtılmış.
Yırtılmamış, katlanmış. O olmaz. Başka yok mu Rüzgar? Başka yok mu? Bu kadar mı?
Bir şey söyleyeceğim. Bak bir de dedi ki bana.
Anne bak.
Bak bu annem, bu sen, bu da benim dedi.
Ben Hulk muyum? Rüzgar ben Hulk kadar iri miyim annem? Şuna bak bir de sinirli.
O anlamda demiyor.
Sinirli ve gergin.
Güçlüsün diyor.
Ben hep sinirli ve gergin. Çantayı niye boşaltıyoruz? Ha yenilerini almak için. Bakalım yeni yara bandımız var mı?
Çıkartıyorum anne ben bunları.
Çıkartma.
Dur.
Niye?
Dur ben de bakayım. Var mı başka? Bitti mi?
Yok, bitti.
Ya Rüzgar.
Bir tane daha vardı ama bulamadım.
Nerede? Nereden bulacağız peki?
Yine mi sakladım?
Yok saklamadım. Nerede olduğunu biliyor musun peki bunların? Peki nereden almıştık onu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Marketten. Annenden rica edersen markete gittiğinde sana yeniden alır. Ama bir şartım var. Söyleyeyim mi şartımı? Kapıya yapıştırma. Kapıya yapıştırmayacağına söz ver alacağım yine.
Sözleri yiyeceğim.
Söz o zaman almayacağım.
Anne bu sen değilsin bak. Bu babam.
Hulk mu? Hulk bence hiçbirimiz olmayalım.
Sinir.
Bir sinirli bir gergin. Bak bu ben olabilirim. Elime bir tane taş alacağım. Allah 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 diye gezeceğim böyle.
Bu annem. Bunu neden babam şey yaptım biliyor musun? Güçlü çünkü.
Evet.
Sinirini attım ya.
At kenara. Baban sinirli değil.
Attım ya.
Atıyoruz gitsin. Baban sinirli değil ama onun dışında Hulk kadar güçlü.
Anne bu da çok elastik bana benziyor biraz.
Oyun odasında bir dakika. Oyun odasında bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Bir bakalım mı beraber? Yürüyün aramaya, araştırmaya. Burayı da böylece bıraktılar. Ben toparlayayım bari ya.
Var mı?
Var var. Emin değilim.
Lol bebek mi?
Hayır ben şey diye hatırlıyorum. Aynı seri. Şuralarda bir yerde görmüştüm sanki. Araştıracağım şu anda. Bekle beni. Burada mı? Dur tek tek dökelim bakalım. Bakayım burada mı var? Burası çok karışmış bir kere. Bu karışıklıkta nasıl bulacağız?
Ve Rüya'nın madenindeyiz.
Anne onlar yok ama şunlar var. Batman'li böyle stickerlar.
Olmaz. Biz yara bandı arıyoruz. Sticker değil, değil mi Rüzgar? Bütün yaralarımızı kapatıyor yara bandı. Kapıya yapıştırınca da kapımızdaki yaralar gidiyor. Şuna da bakayım son olarak. Maalesef. Rüzgar başka yok anneciğim, bulamadım. Yapacak bir şey yok. Ben sana yenisini alayım ama bir şartım var.
Yap kapıya yapıştıracağım.
O zaman almayacağım. Allah. Kapıya yapıştıramazsın minik Batman.
Tamam, buraya yapıştıracağım, buraya yapıştıracağım ve buraya yapıştıracağım.
Bacağıma mı?
<laughs>
Tamam anlaştık, kabul ediyorum. Tamam o zaman kalk gidelim, hadi markete gidelim. Hadi tut elimi, markete gidelim seninle. Şu an kabul edecek diye ödüm patlıyor. Saat 8.30 uyku saati geldi. Ne aradın orada?
Şey arıyorum.
Ne?
Şu yeşil, mavi, sarı şeyleri.
Bu mu?
O değil.
Bu mu?
O.
Darararın darın.
O benim saç şeyim.
Bugüne kadar kullanmadığın için Rüya Rüzgar kullanabilir bence.
Var.
Ablası olarak.
Onun var.
Nerede?
Ayrı.
Nerede?
Kayboldu.
Kayıp mı? E sen al bunu, ne olacak? Yarın okula giderken istiyorsan sana şey yapabilirim. Koluna yapabilirim onu, ister misin?
Bağlıyorum.
Beline bağladı ve gitti ya.
Bir de şöyle gidiyor bak dede.
Konu neydi?
Bir de dede gibi. Görüşürüz.
<laughs>